Qui donne à tous l'envie s'éclater, de chanter la vie. La vie, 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 la vie. Et voici la vie, la belle vie qui s'écoule sereine. Relevons le défi d'en faire rime à la joie, la vie. La vie, la vie, la vie, la vie, la vie, la vie, la vie,
Kemik iliği.
Kemik iliği. İskelet boyunca yerleşmiş özgün bir organ. Kan için yuvar üreten fabrikaların en önemlisi. Her gün 200 milyar al yuvar, 15 milyar ak yuvar ve 500 milyar platet üretir. Her şey büyük bir hücrenin içinde başlar. Bu kan ihtiyacına göre üretimini değiştiren ve kan dengesini sağlayan bir kök hücre. Çok sayıda besin hücreye enerji sağlamak için sürekli olarak oraya akın eder. Mesela ribozomlar, yani protein montaj zincirleri.
200 çarpı 314.216 eşittir 1716. Hayır hayır, böyle çıkmaz. 200 çarpı 314.
Bir şey sorabilir miyim?
83 bin...
314.216 nedir şef?
Kafamı karıştırma sersem. Görmüyor musun? Burada hesap yapıyorum.
Neyi hesaplıyorsun şef?
Tek bir yuvar üretmek için bize gerekli nükleotit sayısını. Bu yüzden 200 ile tam olarak neyi çarpmam gerektiğini bulmaya çalışıyorum. Çünkü 200 ile çarpmam gerek.
200 ne şef?
200 milyar adet al yuvar. Organizma her gün 200 milyar al yuvar üretmek zorunda, anladın mı sersem?
3, 4, 5... 200 milyar gerçekten çok fazla.
Sence haber vermemiz gerekmez mi üstad?
Üstad mı? Üstadın meşgul olduğunu görmüyor musun?
Peki, tamam.
Onun yoğunlaşma yöntemini bilmiyor musun sen?
Şuraya bak. Bu ne olacak?
Ne olmuş?
Neredeyse 200 milyara yaklaştık.
200 milyar neye?
200 milyar al yuvar. Günlük üretim miktarımız. İnsan vücudunun ürettiği miktar.
Neler oluyor? Ah. Ay, ah, ay, ah, ay.
Çok acımadı ya. Malzemeye biraz saygı göster. Bak işte sayı fazla geldi, gördün mü?
Tamam, merak etmeyin. Hayat öncelikle düzen demektir. Henüz bir düzen tutturamasak da. Ama malzemeye saygı göstermelisiniz. Bu düzenin bir parçasıdır.
Evet, 99 ve 200 milyar. Hesap tamam.
Beni bekleyin. İşte geliyorum. Hop.
200 milyar 1.
İşte yardıma gelen çocuklar. Sizleri görmek ne büyük mutluluk. <laughs> Pekala. Artık sizler de yetişkin al yuvarlar gibi oksijen taşıyabilirsiniz. <laughs>
Oksijen taşıyan al yuvarlar için yapılan işlem bu. Şimdi de ak yuvarlara göz atalım. Yani vücudumuzun polislerine. Bize onlardan her gün gerekli olan miktar, bakalım ne kadardı?
Ekrana bakmaya ne dersin?
Bu da ne böyle? Beni niye engelliyorsun? Ha, elbette 15 milyar. Aklım bir an başka bir yere gitti.
Bu rakam zaten otomatik olarak çıkıyor üstad.
Evet doğru. Üretim otomatik ama izlemek gerek. Yaşanacak bir hata ölümcül olabilir.
Hata nasıl olabilir ki?
Ak yuvarlar vücudun güçlü savunucularıdır. Programda bir hata olursa bu kez silahları vücuda ve kendilerine dönebilir. Yani bize.
Böyle bir hata nasıl meydana gelebilir üstad?
Henüz çok iyi bilinmiyor. Hala sırrını koruyor. Kromozomlarda her şey yazılı ancak bazen plan bozulabiliyor. Bu yüzden sürekli izlenmeli. Görüyorsunuz, tüm programlama burada yapılıyor.
Kes şu aptallığı hemen, beni duyuyor musun? Olamaz, çıldırmış bunlar. Kalıtımla oynuyorsunuz, programı bozuyorsunuz. Bu çılgınlık. Enzimler, size sesleniyorum, hemen müdahale edin. Bu işi bir düzene koymak gerek. Yine başımıza iş aldık. Hey sen!
Ben mi?
Evet sen, çabuk kromozomları toparla ve genlerle oynamayacağını kafana iyice sok.
T'den sonra kes.
A'dan sonra yapıştır.
Biraz daha kes. C yerine oturmadı.
GG tam yerinde değil.
Pekala, DNA mesajının teknik doğrulaması. Mükemmel bir onarım. Orijinalinin aynısı. Hemen ARN birimine haber gönderin de akyuvar üretsinler. 15 milyar akyuvar. Şimdi de küçük bir şekerlemeyi hak ettim, evet.
Üstad, üstad, henüz 5 milyar platet üretmeleri gerekiyor.
Bende hala yer var. Nereden biraz da oksijen yüklenebilirim?
Bunun için akciğeri beklemen gerekecek ama önce bu oksijeni hücrelere teslim etmeliyiz. Daha sonra da onların atıklarını ve karbon gazlarını yükleneceğiz.
Ben oksijenimden bir kısmını sana verebilirim. Paylaşmak önemlidir, öyle değil mi?
Mutlu oldun mu? <laughs> Şu platetler inanılmaz. Tek bildikleri şey eğlenmek.
Ben Yüzbaşı Piero. Sektörde trafik normal, akış düzenli. Tüm bekçiler görevleri başında. Riskli hiçbir durum yok albayım.
Anlaşıldı yüzbaşı. Genç pilotlarımız için küçük bir deneyim vakti geldi galiba. 14 numaralı bölgede birkaç grip virüsü ihbarı aldım. Burun mukozasında yani. Sayıları az ve yeterince silahımız var. Emir ver onları oradan hemen temizlesinler yüzbaşı. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz albayım. XO biriminden lenfosit B'lerin dikkatine, XO ünitesinin dikkatine. Grip virüsü alarmı. Türleri tespit edilemedi. 14. bölge, burun mukozası. Hemen bölgeye hareket edin.
Burun mukozası 14 numaralı bölgede düşman tespit edildi. Tanımlanamayan grip virüsü. Hemen hazırlık yapın. Lenfosit B'lerin dikkatine. Acil kalkış emri. Acil kalkış emri.
Burun mukozası, bölge 14, ileri. Bu virüs türünü hiçbir yerden hatırlamıyorum.
Ben de öyle.
Pekala, ben tanıyorum, merak etmeyin. Her şey yolunda. Dönebilirsiniz.
Anlaşıldı. Gidip kahvaltımızı bitirelim.
Virüs 113B için özel antikorlar. Hazır mısınız? Hadi. Tamam. Hadi şimdi çoğalalım.
İmdat! İmdat! O, a, o, a, I, a, a, o, a, e, o.
Egzersiz hiç sorunsuz tamamlandı albayım. Aşı %100 etkili oldu. Bölgeyi temizlemeleri için makrofajları çağıracağım. Tamam.
Tüm polis ekiplerinin dikkatine kırmızı alarm. Birliklerimiz itaat etmiyor. Polis gücü içinde bir ayaklanma var.
Hala akyuvar geliyor. Hep akyuvar. Sence fazla olmadı mı?
Evet ama yukarıdakiler ne yaptıklarını biliyorlardır değil mi?
Anlayamıyorum. Şu anda platet üretiliyor olmalıydı. Biz de akyuvarlara takılıp kaldık.
Belki de çok fazla akyuvar gereklidir.
Çok mu? Şuraya baksana. Bu çok fazla değil mi? 250 milyar oldu ama hala devam ediyor. Hemen enzimleri çağıracağım. Bu üretim kesinlikle kısıtlanmalı. Acilen hazırlanın. Hemen olay yerine.
Şurayı kesmelisin.
Olmuyor, yapamıyorum.
Ben de kesemiyorum.
Şunların suratlarını gördün mü?
Şu suratlara bir bak.
Bu hiç normal değil. Hem de hiç değil. Hadi gel. Durun, durun. Akışı bozuyorsunuz. Buradan geçemezsiniz. Elbette kuralları herkes biliyor.
Kurallar mı? Hayır, bilmiyoruz.
Bir saniye beyler, kimlikleri görebilir miyiz?
İşte kimliğim sana uyar mı?
Olamaz. Siz bizim birimle aynı yapıya sahip değilsiniz.
Belki de siz aynı yapıya sahip değilsiniz. Hadi beyler buradan gidelim.
Hadi yürüyün. Hadi.
Ne?
Çekil. Hadi yürüyün. Çekilin.
Evet, hadi gidelim, koşun. <laughs> Hey, evet. <laughs> Evet, gidelim. <laughs>
Tam kalbe yaklaşmıştık ki birdenbire bir karmaşa oldu ve ben sıkışıp kaldım. Burada durum hep böyle. Küçük bir heyecandan sonra işimiz çok zor. Demek istediğim benim...
Ne? Merhamet edin. Lütfen.
Neler oluyor?
Aa, lütfen merhamet edin.
Neler oluyor böyle? Burada neler oluyor?
Lütfen.
Hadi.
Merhamet edin.
Olamaz. Polislerin hiç böyle davrandığını görmemiştim. Acaba normal miydiler merak ettim.
Normal ne demek?
Alyuvarlar kendi halkına saldırmaya başlamışsa bu hiç normal değildir. Bu bir hastalık. Aklıma gelen şey bu. Başka bir şey gelmiyor.
Durum ciddi mi?
Evet, hem de çok ciddi olabilir. Bunlar artık iyice raydan çıktılar.
Kendimi hiç de iyi hissetmiyorum. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum anne. Anne her yerim ağrıyor.
Senin ateşin çıkmış bebeğim. Hadi gel yat, ben doktor çağırayım.
Oh, neredeyse 40 derece. Çok fazla. Söyle bakalım neren acıyor?
Bilmiyorum. Her yerim, bacaklarım, boynum da acıyor.
Evet doktor.
Henüz bilmiyorum. Bir kan testi yapmam gerekecek.
Canımı yakar mı?
Minicik, minicik bir sinek sokması. İşte oldu. Bitti. Şimdi sorunu anlamak için bir test yapacağız. Daha sonra tekrar geleceğim. Oh, ak yuvarlar çıldırmış. Anarşi yaratıyorlar.
Durumu ciddi mi doktor?
Evet Pierrette, hem de çok ciddi. Bu bir kan hastalığı. Yani lösemi. Ak yuvarların düzeni bozulmuş. Vücudu korumak yerine tehdit etmeye başlamışlar.
Peki ne yapacağız profesör?
Kandaki tüm kötü elementleri yok etmek gerek. Ama maalesef bununla birlikte iyi elementlerin de çoğu gidebilir. Size daha sonra açıklarım. Fazla üzülmeyin. Günümüzde bu hastalığın sık sık iyileştirildiği görülmektedir. Genç Piero değerli bir yardım sağlayabilir. Ama küçüğü vakit kaybetmeden steril bir odaya yatırmalı. Tanı kesin, bu bir anemi. Test sonuçları uyuyor. Al yuvar ve platet kaybı var. Ak yuvarsa büyük bir hızla çoğalıyor.
Neyse ki tam teçhizatlıyız.
Durum nedir üstad? Sen bilirsin.
Daha önce de söylediğim gibi bu ciddi bir hastalık, kan hastalığı.
Hepimiz ölecek miyiz?
Biz öleceğiz, evet, ama her şey yolunda giderse vücut kurtulacak.
Nasıl? Biz olmasak bile mi?
Merak etme, bizim gibiler tekrar gelecektir. Bizsiz elbette hayat mümkün değil.
Yani eskisi gibi tekrar bir araya gelecek miyiz?
Yine oksijen paylaşabilecek miyiz?
Elbette.
Aa, işte bu temiz havayı seviyorum.
Oo, neler oluyor böyle? Bakın.
Hadi acele edin, acele edin.
Birazdan boğulacağız. Aa! Aa!
Vücudun bekçileri ak yuvarlar yok edildi. Enerji taşıyıcı al yuvarlar öldürüldü. Kemik iliği fabrikası yıkıldı. Üretim sıfır. Organizma savunması sıfır. Ama bu bir avantaj. Tüm vahşi akyuvarlar yok edildi. Fabrikaları yerle bir oldu. Şimdi yeniden kurmak gerek. Zararlı hücreler yok edildi. Üretimleri durdu. Ama ufaklık şu an mikroplara karşı savunmasız durumda. Ona başka savunucular sağlamak gerek ve bunu erkek kardeşinden başka kimse daha iyi yapamaz.
Anlamadım.
Kardeşinden kemik iliği nakli yapılabilir. Onunkiler sağlam ve hepsi HLA sistemine ait. Ya da kız kardeşininkiyle aynı karaktere sahipler. Yok edilen şeylerin yeniden inşasında bize yardım ederler. Ah Piero, hiç canın yanmayacak. Küçük bir sinek sokması.
İğne olmayı sevmem ama kardeşim iyileşmeli. Bu yüzden sorun değil.
Bebeğim.
Şimdi ne olacak?
Şimdi hayatın mucizesini bekleyeceğiz. Enjekte edilen hücreler muhteşem bir yolculuk yapacak. Bak, koldaki kan kalbe kadar çıkıyor. Oradan sağ kulakçığa geçiyor ve oradan pompalanarak akciğere ulaşıyor. Buradan itibaren her yere yayılıyorlar. Tüm damar ve kılcal damarlara. Hiç durmadan yollarına devam ediyorlar. Ta ki kemik iliğine ulaşana dek. Sanki hepsi başından beri yollarını biliyorlarmış gibi şaşmadan gidiyorlar. Oldu, işe yaradı bakın. Üretim zinciri çalışmaya başladı. Üretim zinciri çalışıyor. Başardık. Başardık. Her şey yolunda. Biraz daha beklemen gerekecek ama bence her şey yolunda.
Ha?
İyi misin?
Ha, harika. Ha, oksijeni gerçekten seviyorum.
Kimlikleriniz lütfen. Tamam, geçebilirsiniz.
Her şey yolunda mı Teğmen?
Her şey yolunda. Sanırım harika bir iş çıkardık. <laughs>
Et voici la vie, la vie, la vie qui s'écoule sereine. Relevons le Défi d'en faire rime à la joie, la vie. La vie, la vie, la vie, la vie, la vie, la vie, c'est la vie.